Marcella, yeter artık, kendini harap ettin.
Sen izin vermeyebilirdin Luna. Aydın'ı öldürmelerine mani olabilirdin. Onu sevdiğimi biliyordun.
Olamazdım. Yapamazdım.
Ölen Barbaros olsaydı bu kadar sakin kalabilecek miydin peki?
Onlar bizden önce de harp edip gazaya gidiyorlardı. Bizden sonra da gidecekler. Reisler, Leventler, askerler. Onlar ölümü sırtında taşırlar Marcella.
Peki ya Seyyare ne olacak? Sevdiğin adamın kardeşi. Barbaros'a gerçekleri söylemeyi her şeyden çok istiyorum. Lusatto beni tehdit ediyor. Eğer konuşursam Seyyare'yi öldüreceğini söylüyor. Belki de öldürmüştür. Luna, Seyyare yaşıyor mu? Hayatta mı?
Sen dilini tutarsan bir şey olmayacak. Seyyare adaya gitti. Pargalı'ya da Barbaros olmadan adayı bulamayacağını söyledi. Adayı bulup bankerleri kendi adına çalıştırmak istiyor. Biz Barbaros'la adayı bulacağız. O kardeşine, ben de aileme kavuşacağım.
Ben burada durmak istemiyorum. Dönmek istiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin Marcella. Sen benim sırlarımı bilen kişisin. Yanımda durmak zorundasın. Seni Luzatto'dan korumamı istiyorsan yanımda kalacaksın.